Her gün farkında olmadan onunla yaşıyoruz. Gözümüzü açtığımız andan kapatana kadar görünmeyen bir güç hayatımızı yönlendiriyor. Bu güç yapay zeka. 1950'lerde bilim insanları şu soruyu sordu. Makineler düşünebilir mi? İşte bu soru bugün hayatımızı değiştiren yapay zeka yolculuğunun başlangıcıydı. İlk yapay zeka sistemleri yalnızca basit oyunlar oynayabiliyordu. Ama kısa sürede insan zekasını zorlayan sorulara da meydan okumaya başladılar. 1997'de dünyanın en iyi satranç ustası Garry Kasparov, IBM'nin geliştirdiği Deep Blue adlı yapay zekaya karşı kaybetti. Bu an insanlık için bir dönüm noktasıydı. O günden sonra yapay zeka sadece bir yazılım değil, insan zekasına gerçek anlamda rakip olabilecek bir güç olarak görünmeye başlandı. Bugün yapay zeka günlük hayatımızın görünmez bir parçası. Telefonlarımız, sosyal medyamız, alışverişlerimiz hepsi onun kararlarıyla. Hangi videoyu izleyeceğimizi, hangi ürünü alacağımızı, hatta kimi seveceğimizi bile algoritmalar belirliyor. Biz seçim yaptığımızı sanıyoruz ama aslında seçeneklerimizi kimin sunduğunu hiç sorgulamıyoruz. Bir algoritma milyarlarca insanın davranışını analiz ediyor ve kimin hangi yöne gideceğini önceden tahmin ediyor. Biz sadece ekranı kaydırıyoruz ama perde arkasında görünmez bir zeka geleceğimizi yazıyor. Hastalıkları teşhis ediyor, trafik akışını düzenliyor, hatta doğal afetleri bile önceden tahmin etmeye çalışıyor. Yapay zeka artık hayatımızın görünmez yardımcısı. Ama aynı teknoloji savaş alanında ölümcül bir silaha da dönüşebiliyor. Deepfake videolar ve sahte içerikler toplumları manipüle etmek için güçlü bir silaha dönüşüyor. Bir yanda hayat kurtaran algoritmalar, diğer yanda kitleleri yanıltan sahte gerçeklikler.
This is a developing story. We'll bring you more as we have it.
Bir yanda hayat kurtaran algoritmalar, diğer yanda kitleleri yanıltan sahte gerçeklikler.
Peki gelecekte ne olacak? Yapay zeka işimizi elimizden mi alacak? Yoksa bize daha yaratıcı bir dünya mı bırakacak? Bazı uzmanlara göre insan zekasını aşarak süper zihin haline gelebilir. Ama asıl soru şu: bu gücü kim kontrol edecek? Şirketler mi? Devletler mi? Yoksa bireyler mi? Kontrol kimin elindeyse, geleceğin yönünü de o belirleyecek. Yapay zeka artık sadece bir teknoloji değil, insanlığın kaderini belirleyecek bir yol ayrımı. Ve biz farkında olmadan bu yolun neresinde durduğumuzu seçiyoruz. Görünmez bir güç hayatımızı şekillendiriyor ve biz onun ellerinde geleceğe doğru sürükleniyoruz. Asıl soru şu: biz mi yapay zekayı yöneteceğiz, yoksa yapay zeka mı bizi? Cevap, insanlığın vereceği kararlarda saklı. İnsanlığın vereceği kararlarda saklı. Çünkü yapay zeka, geleceği yazan kalem haline geldi. Ama bu kalemin yazacağı hikayeyi bizim seçimlerimiz belirleyecek. Yapay zeka, insanlığın en büyük umudu da olabilir, en büyük tehdidi de. Seçim bizim ama zaman daralıyor. Çünkü geleceğin hikayesi bugün atacağımız adımlarla yazılacak. Ve bu adımlar insanlığın hangi yolda yürüyeceğini belirleyecek. İnsanlığın hangi yolda yürüyeceğini belirleyecek.
Umut dolu bir gelecek mi, yoksa karanlık bir distopya mı? Karar bizim ve bu karar tüm insanlığın geleceğini etkileyecek. Unutmayın, yapay zeka görünmez olabilir ama gücü artık her yerde. Her gün farkında olmadan onunla yaşıyoruz ve ondan kaçış yok. Sorulması gereken tek şey şu: biz mi onu yöneteceğiz, yoksa o mu bizi? Gelecek sadece teknolojinin değil, bizim seçimlerimizin eseri olacak. Bugün attığımız her adım, yarının dünyasını inşa ediyor. Yapay zeka bir araç mı olacak, yoksa efendimiz mi? Tarih, insanlığın her büyük keşfinde aynı soruyu sordu. Kontrol bizde mi kalacak, yoksa elimizden mi kayacak? Bugün yapay zekaya vereceğimiz sınırlar, yarının dünyasının çerçevesini çizecek. Eğer bilinçsizce ilerlersek, gelecek bizim kontrolümüzden çıkabilir. Ama bilinçli davranırsak, yapay zeka insanlığın en büyük müttefiki olabilir. Çünkü teknoloji asla iyi ya da kötü değildir. Onu öyle yapan bizim seçimlerimizdir. Çünkü teknoloji, gelecek nesiller bizim bugün attığımız adımların mirasını yaşayacak.
Ve bir gün geriye dönüp baktığımızda hangi yolu seçtiğimizi göreceğiz. Çünkü yapay zekanın görünmeyen gücü insanlığın aynasıdır. İnsanlığın aynasıdır. O aynada ne göreceğimiz bizim kim olduğumuza bağlı. O aynada ne göreceğimize bağlı. Ve işte asıl soru, yapay zekayı insanlığın hizmetinde tutabilecek miyiz? Cevap, bugünden attığımız adımlarda gizli. Görünmeyen güç burada, onu nasıl kullanacağımıza karar vermekse bizim elimizde.